Sene çıktığımda var ya, aman Allah'ım her şeyi izlemiştim ya.
Tabii.
Ama böyle hani keyif alarak böyle gerçekten meraklı meraklı izlemiştim. Bu sene hiçbir şey izlemedim. Yani garip.
Ya benim de içimde benzer bir şey var biliyor musun? Hani bitti, sen döndün, konuştuk. Böyle bir anda sıfırlama istedim böyle kafayı. Çünkü hani yani hatırladığımda bazı şeyler bana bireysel olarak diyorum. Hani sonu acı veriyor. Hatırlatmayayım konuyu ama hani o şey. Belki de onun yorgunluğu çok fazla üstünde. Senin hele 2 senedir oradasın. Ömrünün bir senesi yoksun zaten.
Aynen aynen.
Değil mi? Yani ömrünün bir senesini bir adada yaşadın.
Aynen.
Yani bu <laughs> normal değil. Haliyle birazcık farklı şeyler olur.
Ama şeyim ya. Çoğu şeye hakimim yine. Mesela YouTube'da Shorts'lar mesela çok kullanılmaya başlamış herhalde. Orada mesela çok klip gördüm mesela. Orada mesela bastığımda bir mesela şey var. Böyle an an videolarım konulmuş oraya.
Hı.
Hepsini izledim neredeyse. O anlardan biri de büyük ihtimalle o işte. Kovaya böyle havalı havalı baktığım an.
Ha.
Benim böyle bir tane geçen gün gördüm. Murat Ceylan karpuz yiyor. Ben yine böyle ağzım açık izliyorum. Allah.
<laughs>
Abidik gubidik anlar ya, yemin ederim.
Bak onun bana biri editini atmıştı. Bulursam direkt sana göndereceğim.
<laughs> Göndersin.
Sırf böyle baktığın anlarla dolu. Böyle bir buçuk dakika falan.
<laughs> Bir tane şeyi gördüm. Daha sabah izledim. Bir yerde Evrim bir şey konuşuyor. Böyle Evrim'e bakıyorum. <laughs> Ah, yine ağzım açık böyle. <laughs> Onu da videosunu yapmışlar mesela. Böyle garip garip şeyler ya. Garip anlarımı yakalamışlar gerçekten. O
Anlat bakalım da falan çok güzel bir şey poz veriyordu. Farkında olmadan. Herhalde oyun sonrası oluyor. Yorgunluk var. Böyle bir durup ağzını açıp bakıyor. <laughs>
Ha. Şu ay şeyler anlat bakalımlar çok geç oluyordu çünkü ya. Bayağı geç oluyordu. Ha bir de şimdi tamam ödül çok güzel oluyordu. Yani o ödül havadan gelmiş bir ödül.